Kayıt diyelim. Evet, burada şimdi konumuz arkadaşlar artık matematik buradan başlıyor. Artık buraya kadar temel kavramlardı ama bence benim gözümde matematiğin ilk konusu bu. Ne hocam? Bölme, tire, bölünebilme, tire, <clears throat> asal çarpanlara ayırma, tire, EBOB, EKOK. Bunları sıradan göreceğiz. Yani bir bölme, sonra bölünebilme, asal çarpanlara ayırma, EBOB, EKOK'u. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çok önemli konu. Matematiğin bence birbiriyle bu kadar alakalı ve birbirine yakın dört konu öbeği. Birbiriyle alakalı diyorum. Yani ne demek istiyorsunuz öğretmenim? Bölünebilmenin EBOB, EKOK'la çarpanlara ayırma ve bölmeyle alakası var. Atıyorum çarpanlara ayırmanın bölünebilmeyle EBOB, EKOK'la alakası var. Yani hepsini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani öğrenci hocam ben EBOB, EKOK yapamıyorum diyor. Ama halbuki bu bölünebilme ve asal çarpanları ayırmada sıkıntısı var. Zaten öyle bir şeyse EBOB, EKOK yapamaz. Yani buradaki her şeyi mükemmel derecede bilmesi gerekiyor ki son konu olarak EBOB, EKOK ki EBOB, EKOK'ta da ezber yapmaması gerekiyor. Soruyu yapabilmesi için. Mesela birçok arkadaş bana burada şeyde sistemde bulunuyor hocam. İşte o kadar çok EBOB EKOK'tan soru çözdük, sınavda çıkmadı diyor bana. Ama halbuki sınavda 3 tane soru çıkmış. Çıktı yani. Bilmiyor, farkında bile değil kendilerine EBOB EKOK. Ona çıkmıyor. Yani o yüzden sorular aslında çıkıyor ama orada tabii burada EBOB EKOK var ya da EBOB EKOK'u nedir diye soru beklemeyin. Onun mantığı çıkacak ve sizin onu fark etmeniz gerekecek. Şimdi buradaki ilk başlık bölme. Tabii ki bu bildiğiniz bakkal bölmesi. Yani A'yı ya da adi bölme diyenler var. A'yı B'ye böldünüz. Bölüm C, kalan K oldu. Şimdi bunların isimlerini de yazalım biz. Çünkü bununla ilgili problem soruyorlar. Şu sayı bölünen, şu sayı bölen, şu sayı bölüm, K'da kalan. Evet, şimdi bir gün şey olmuştu. Büyük ihtimalle siz de denk gelmiş olabilirsiniz. Facebook'ta bir paylaşıma denk geldim. Şu A yerine adam karpuz koymuş.
B yerine bıçak koymuş. Sonra C yerine bir karpuz dilimi var böyle hilal şeklinde. Sonra burada da o dilimin şeyi yenmiş, karpuz kısmı kabuğu kalmış. Yanına not düşmüşler. Matematiği böyle anlattılar da anlamadık mı diye. <laughs> Gerçi öyle anlatılmasına gerek yok ama güzel bir örnek olmuş. Hani anlatılması açısından. Şimdi burada size soruyorum. Sesi açıp cevap verebilirsiniz. Burada iki tane hatta üç tane kural var da önemli olan iki tanesi. Burada bir kural olsa ne olabilir? Yani açıp konuşabilirsiniz mikrofonu. Hocam şöyle, şöyle olursa böyle olur. Evet. Çekilecek bir şey yok. Yok mu? Biz açabiliyor muyuz mikrofonları? Dur bakayım. Herkesi açtık bakalım. Ama tabii birkaç arkadaşınki açıldı, diğerlerinin açılmadı. Evet, yok mu cevap verecek olan? Şimdi buradaki birinci kural arkadaşlar. Bölen yani B daima K'dan büyüktür. Bu çok önemli. Yani bir sayıyı siz 5'e böldüğünüzde 5 kalmaz ya da 6 kalmaz. Yani bölen kalandan daima küçük veya tersini söyleyelim, kalan bölenden, bölen kalandan büyük, kalan da bölenden küçük olmak zorunda. Bu birinci şartımız bizim. Ve ne olacak? Kalan da büyük eşittir 0. Yani kalan en düşük, en kötü ihtimalle 0 olur. Burada şu anlama geliyor. Negatif kalan olmaz. Tamam. Bu negatif kalanı ileride çok konuşacağız. Kalan ne zaman negatif olur ya da ne şekilde çıkar. Şu şartlarda bu doğal sayılarda bölme olduğu için en küçük doğal sayıda 0 olduğu için kalanımız en küçük 0 olacak. Ama nedir? Negatif kalan olmayacağını bilin. 2 numara burada herkesin dediği ters işlem kuralı. Yani A eşittir B çarpı C artı K. Ve üçüncü kural da şu. Burada bölenle kalan yer değiştirebilir. Yani B ile C yer değiştirebilir. A eşittir yani bölenle bölüm C çarpı B artı K. Buradaki şart da yine C'nin K'dan büyük olması. Şimdi bu Nasıl bir şeyde kullanılır? Mesela bilinen bir sayıyı bilinmeyen bir sayıya böldünüz. Bölüm 20 çıktı. Kalan da 3. Şimdi bu işlemi yapmak zor. Ama siz diyeceksiniz ki hocam ya bu niye uğraşıyorsun? Şöyle bir özellik var. Ya sen 20 ile kalanı yerini değiştirebilirsin. Bak yerini değiştirdiğiniz andan itibaren bakın soru ne kadar kolaylaştı. Sadece 400'ü 20'ye bölmeniz lazım. Gördünüz mü? Tabi burada K hem 3'ten 20'de 3'ten büyük zaten de K'nın da 3'ten büyük olacak bir şey ayarladım ben. K da burada zaten ne yapıyor? 20 yapıyor. 20 kere 20 400 olduğu için hemen ben oradan kalanı da ekleyip yazdım. İkisi de 3'ten büyük. Yani direkt bulabiliyorsunuz cevabı. Yani üçüncü kural nedir? Böleni, yani biz bilinen bir sayıyı bilinmeyen bir sayıya bölmek zor. Bir de hani dediğimiz gibi burada şeyle ilgili ne derler? Bunlarla ilgili çok fazla problem var. O yüzden bölünen, bölüm ve kalanın yani isim olarak da çok iyi bilmelisiniz. Şimdi 10 saniye bekleyeyim. Ondan sonra böyle bir problem gibi bir soru yazalım. Tamam. Şimdi örnek. Şimdi diyor ki iki sayının farkı 163'tür. Büyük sayı küçük sayıya bölündüğünde bölüm 5 kalan 3'tür. Bu iki sayının toplamı kaçtır?
Büyük sayının toplamı kaçtır? Evet, çok güzel bir soru. Şimdi burada şu var. Mesela bilmiyoruz o sayıları biz ama soruda ilk bilgi olarak bize ne verildi? İşte iki sayının farkı 163'tür. Siz de dediniz ki A eksi B eşittir 163. Şunu demekle dediğiniz andan itibaren A sayınız büyük sayı oldu. B sayınız küçük sayı oldu. Niye? Çünkü siz büyükten küçük çıkartırsanız ancak pozitif bir sayı bulursunuz. O yüzden sorun devam kısmı, hani büyük sayı küçük sayıya bölündüğünde diyor ya, burada kesinlikle dikkatli olun, hata yapmayın. A'yı B'ye böleceksiniz. B'yi A'ya değil. Eğer öyle bir şey yaparsanız soru yanlış çıkacak haliyle. Büyük sayı küçük sayıya bölündüğünde bölüm 5, bölüm 5, kalan da 3'müş. Şimdi zaten bulacağımız B'nin mutlaka buna uyması lazım. Yani B'nin 3'ten büyük olması lazım. Sorunun sonunda ona da bakacağız. Büyük ihtimalle de büyüktür. Şimdi hani birinci şartın sağlandığını varsayarak 2'ye geçiyorum ve A diyorum 5B artı 3'tür. Ve bunun adı da nedir? Söyleyeyim. A'nın B cinsinden değeri. Ve haliyle bu bir denklem. Karşıda da burada da bir denklem var. Hani burada yapmanın en güzel, en pratik yolu şu. A gördüğünüz yere A'nın B cinsinden değerini yazıp ki buna yerine koyma metodu diyoruz biz. Direkt B'yi bulmak. Gerçi iki sayının toplamı demiş ama önemli değil. Yani ne oldu? Devamında da şuradan devam edelim. 5B artı 3 eksi B eşittir 163. 5B'den 1B çıktı 4B. Şu 3'ü de karşıya eksi 3 olarak attınız. 4B 160 ise 1B ne yaptı? 40. B 40. Şimdi herhangi bir yerinde yerine koyarak ya da 40 ekleyerek mesela A ikisinin farkı 163 diye A'ya 40, 163'e 40 eklerseniz A'yı bulursunuz. A da 203'müş. Bakın A artı B de ne yapıyor? Ya da burada B yerine 40 yazarak bak kanıtlayalım. 40 kere 5 200 artı 3 233 oldu. 203 oldu. İkisinin toplamı da arkadaşlar 243 yaptı. Soruda anlamadığınız, kafanızda takılan bir şey varsa hemen mikrofonu açıp sorabilirsiniz. Ve 15-20 saniye bekleyip diğer soruya geçeceğim.
Evet, şimdi başka bir örnek. A sayısının 5'e bölümünden kalan, bakın bu bölme bölünebilmede de var. Zaten konular birbirine çok yakın demiştim. 5'e bölümünden, hatta bakın 5'e bölümünden kalan demeyeyim de farklı bir şey varmış. Burada uzun uzun yazayım. 5'e bölümünden bölüm büyük B, hani B diyelim, bölüm B kalan 3'tür. Kalan 3'tür. Sonra ne demiş? Bu sayının C'ye bölümünde, şöyle diyelim, bu sayının C'ye bölümünde C bölümünden bölüm 4 bölüm 4 kalan 2'dir. Kalan 2'dir. Diyor ki A sayısının 10'a bölümünden kalan. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu tabi ileride bölme bölünebilmeye de çıkacak. Çünkü bölme bölünebilmeye de kalan soruyorlar. Şimdi burada şunu yapacağız. Bunu bazen direkt işlemini yazabiliyor ama ben daha çok bu haliyle, yani problem kısmıyla çıkacağını düşünüyorum. Şimdi sorunun başı ne diyor bize? A'nın 5'e bölümünden, evet, 5'e bölümünden bölüm B kalan 3'tür. Sonra bu sayının demişim ama B'nin olacak bu ya, bir dakika. Bu bilinmezlik var, evet. Şöyle yapalım. B'nin şöyle B'nin C bölümünden diyelim, evet. B'nin C'ye bölümünden bölüm 4 kalan da 2 idi. Evet. Yani şu kırmızıyla yazdığım şeyi direkt yazıp şunu işte A sayısını 10'a bölümünden kalan kaçtır diye isteyebilirler. Şimdi burada bizim zaten birinci kuralımız işte 5 3'ten büyük zaten. Bulacağımız C de 2'den büyük çıkmalı. Çıkmıyorsa zaten sıkıntı olacak. Burada ilk önce şunu yazalım. B eşittir 4C artı 2 mi? Değil mi? İkinci kural. Burada bu bulduğunuz şey C'nin diyorum, B'nin olacaktı. B'nin C cinsinden ya da türünden değeri. Şurada da A eşittir 5B artı 3. Bu da A'nın B cinsinden değeri. Şimdi bu soruyu çözebilmeniz için A'nın C cinsinden değerini bulmanız lazım. O da ancak şöyle olur. Az önceki gibi. Şu değeri B'nin C cinsinden değerini buradaki B yerine yazarak A eşittir 5 tane 4C artı 2. Bir de artı 3 var. Bakın bunu dağıttınız. A eşittir 20C artı 5 kere 2 10, 13 yapıyor. Şimdi bakın bu da A'nın C cinsinden. A'nın C cinsinden. Şimdi burayı çok iyi dinleyin. 10'a bölümünden kalanı sormuş. Şimdi burada zaten soru bak önündeki katsayı, yani C'nin önündeki katsayıya dikkat edin. Burada kalan yani şu 20'nin bölen bir sayıyı sorabilir. Çünkü eğer C değişirse buradaki kalan da değişeceğinden dolayı sıkıntı olacak. Yani biz burada nedir? Bu sayının 2'ye bölümünden yani 20'yi bölen sayılar sorabilir ancak. Ve burada 10 20'yi tam böldüğü için şurada kalan kesinlikle